Daha ne kadar bekleyeceğiz Bülbül? Bir hafta oldu. Hünkârımız neden bizi kabul etmiyor?
Aa, zannediyorum ki Handan Sultanımız görmenizi engelliyor.
Sultanım arzu ederseniz Kösem Hatun'a haber edeyim, meseleyi öğrensin.
Lüzum yok Bülbül. Hünkârımızla konuşmak için bir cariyeden mi medet umacağız?
Sultanım cariye deyip geçmeyin. İsmiyle müsemma, tam bir kösem. Vallahi ağaca çıksa pabucu yerde kalmaz, onu da söyleyeyim.
Hı hı. Sen de o ismi verdin ya. İyice havalandın. Ölçülü ol biraz. Yoksa iyice başımıza çıkacak.
Fahriye'nin yine bir delilik yapmasından korkuyorum. Mehmet Giray öldüyse zinhar zapt edemeyiz. Bir an evvel Derviş Paşa ile evlendirmemiz şart. Yoksa her daim başımıza bela olur.
Sultanım, Fahriye Sultanımızın gönlü yok malum. Hele ki bu hadiselerden sonra zinhar istemez. Bir de sizi artık dinlemiyor sultanım.
Validem, hünkârımız ayak divanı istemiş. Derviş Paşa da Mehmet'i öldürmek için Rumeli Hisarı'na gitti diyorlar.
Sen bizim akıbetimiz yerine hala Mehmet Giray'ı mı düşünürsün?
Yardım edecek misiniz onu söyleyin.
Mazide seni kırdım, üzdüm. Lakin hiçbir şey senin bana olan öfkene bahane değil. Gözümü diktiğim her şeyi kazandım. Bir tek senin sevgini kazanamadım. Ne yaptıysam her şeyi senin iyiliğin için yaptım. Sense akıl almaz günahlara bulaştın.
Siz ne yaptıysanız kendiniz için yaptınız. Kudretiniz için. Günahımın vebali de sizin boynunuzadır.
Biz önce valideniz. Validen olmadan önce de sultanız. Dairene git. Ve günahlarının vebalini ödemeye hazırlan.
Siz de hazırlanın validem. Zira sizin günahlarınız en az benimki kadar büyük.
Hacı Ağa, Safiye Sultan'ı çağırın gelsin.
Hünkârım. Emredersiniz hünkârım.
Validem.
Ahmet bizi kapısından çeviriyor. Düştüğümüz hallerin yegane sebebi sensin. Düşürdüğün yerden kaldırmasını da bil.
Derviş Paşa ile evlenmeyeceğim validem.
Öyle bir sır taşıyoruz ki gözyaşı sarayına değil mezara gideriz. Hiç şüphen olmasın. Derviş Paşa ile evleneceksin. Hem de gül oynaya. Aç kapıyı.